Narsistin çeşitli güç gösteri yöntemleri vardır ve bunlardan biri ghosting. Ghosting'de narsist birdenbire kayboluverir. Daha az önce buradaydı ve her şey yolunda gibiydi. Fakat birdenbire yok oluyor ve kendisiyle irtibata geçme çabaların başarısız oluyor. Bu noktada kendine yanlış bir şey mi yaptım acaba sorusunu sormaya başlıyorsun. Endişe ve nihayetinde üzüntü duyuyorsun. Fakat narsistin gerçekleştirdiği bu sinsi uygulama sadece bir amaca hizmet eder ve seni küçük ve güvensiz tutmak ister. Tek bir amacı seni bekleme pozisyonunda tutmak. Sen ondan bir haber bekledikçe tedirgin olursun ve gün geçtikçe depresyona doğru adım adım ilerlersin. Ruh halin öncelikle üzüntüden keyifsizliğe, bir şeyi yanlış yapmış olabileceğin korkusuna ve son olarak öfke patlamasına dönüşür. Narsist seni iyice pişirmek istediğinde birkaç aylığına toz olabilir. Bu bir nevi çok amaçlı bir alettir. Çünkü senin istediğin kadar öfke üretebileceğini biliyor. Ama senin için nafile olacağını da biliyor. Sonunda halsiz ve zayıf düşersin. Ondan bir hayat işareti beklersin. Ve ondan gelen en ufak işaret dahi onu eskisi gibi sevmene yeterli olur. Hatta yokluğu senin ona olan hayranlığını arttırır. Ghosting, narsist tarafından sana bir ceza yöntemi olarak da uygulanır. Belki onu rencide edecek bir şey yaptın ya da onu aşağılayıcı bir hareket. Güç oranını değiştirebilmen için sana birazdan çok yararlı bir fikir sunacağım. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Bu videoda sana narsistin ansızın yok oluşundan bahsedeceğim. Narsist bunu sana niçin yapar? Yerden yutulmuşçasına kaybolduğunda ne yapar? Ghosting uygulamasının tek bir nedeni mi vardır? Ve senden uzaklaştığında içinde olup bitenler nedir? Seni öylece bir köşeye bırakıp gittiğinde, ne bir telefona, ne bir mesaja yanıt vermediğinde senin içinde neler oluyor? Ve dayanılmaz bekleme pozisyonundan nasıl kurtulabilirsin? Narsist ghosting uyguladığında ilişkinizin nihai sona erdiği anlamına mı gelir? Ghosting esnasında senin ta çocukluğuna dayanan korkular devreye girer. Senin özbenliğine uygulanan bir saldırıdır. En büyük terk edilme korkuların aktif hale gelir. Terk edilmene cevap bulamaman çıldırtır seni. İşte narsist bilerek çok ince hesaplarla bu duygularınla oynar. Narsist kötülük ve manipülasyon konusunda ustadır. Seni aşağıların aşağısında görmek için ne bir iş zor gelir ne de ahlak sınırı tanır. Nitekim senin zayıf düşüp ağlaman ve hayatta onun yeniden varlığını hissetmek dışında bir temennin olmadığında seni tam da istediği noktaya getirdi demektir. Bu durumda kendisini muhteşem ötesi hisseder.
Daha doğrusu sadece bu durumda. Onun senden uzaklaşması sende adeta bir duygu zinciri yaratır. Kendi kendiliğinden. Tek yapması gereken hiçbir şey yapmamak. Bu vakit içinde birlikte geçirdiğiniz anılar canlanır ve bunun neticesi onun tam da ulaşmak istediği noktadır. Kendi fantaziler ve korkuların sende duygusal kokteyl patlamasına yol açar ve en nihayetinde iyice pişmiş olursun. Narsisti bekleyerek yorgun ve zayıf düşersin. Bu yöntem narsist açısından bilhassa ilişkinizin aslında güzel yürüdüğünü zannettiğinde çok etkilidir. Bunun etkili olmasının sebebi neye uğradığını bilmemenden kaynaklanır. Fakat narsist ne yaptığının gayet bilincinde. Narsist iktidarı ele geçirmeye programlıdır. Nitekim sen onun dışında başka bir şey düşünemez hale geldiysen iktidarı çoktan ele geçirdi de senin haberin yok. İlginç bir şekilde narsist bunu birbirinizden uzak olmanıza rağmen hisseder ve bu onu narsistik kaynakla besler. Yani hayat enerjisi. Anlayacağın bütün mesele senin onun kukla gibi iplerine bağlı kalmandan ibarettir. Bunu bir an olsun aklından çıkarmamak sende çok olumlu etkiler yaratır. Bir narsistle uğraşıyorsan ve bu kişi yüzünden acı çekiyorsan bu bir tesadüf değildir. Seni yerde çaresiz bırakıp gittikten sonra seni üzüp kırdığı için vicdan azabı çekmez. Asla. Seni kasıtlı olarak incitir. Senin acı çekmen ve ona eskisinden daha iyi bir narsistik kaynak olman için. Bu arada sana ghosting uyguladığında neler yaptığını bilmek ister misin? Anlatayım mı? Peki. İyi dinle ve takipte kal. Ghosting her zaman güç elde etmek için kullanılmaz. Narsistik karaktere sahip, hatta narsist olmayan kimseler tarafından da uygulanabilir. Fakat bunu genelde kişi sorunlarla yüzleşmemek için bir kaçış yolu olarak nitelendirir. Sorunlar hakkında konuşmaktan veya sorumluluk almaktan korkar ve kaçar. Kısacası büyük bir karakter zaafın işaretidir bu. Ancak söz konusu gerçek bir narsist olduğunda uzak durmasını seni cezalandırmak veya üzerinde baskın güç oluşturmak ya da her ikisi için uygular. Ghosting'den sonra ilişkiniz nihai sona ermiş midir? Hayır, zorunlu değil. Narsist genelde birden kaybolduğu gibi birden yeniden piyasaya çıkar. Tam sen defteri kapatmak üzereyken bir bakmışsın ki kapında dikiliyor. Çünkü zamanlamayı çok iyi biliyor. Tanıyor seni. Böylesi bir durumda ghosting sessizlik tedavisinin bir uzantısıdır. Sana pasif agresif bir şekilde yanlış bir şey yaptığını gösterme yöntemidir. Ve şimdi sana hoovering uygulayarak geri geldiğinde var yok gücünle, hatta eskisinden daha fazla yedi yirmi dört hizmetinde bulunmanı bekler. Hoovering.
Narsistin seni kısır döngüye geri çekme ritüeli. Sana yaş pastanın üzerindeki kirazı vaat ettiği ve sevgi seline boğduğu dönem. Fakat ghosting uygulaması ilişkinizin sona erdiği anlamına da gelebilir. Böylesi bir durumda güç elde etme yöntemi değil, bir şeyden kaçınma yöntemiydi. Gözyaşlarınla, sorularınla ve sancılarınla uğraşmak istemediğinden kaçmak rahatına gelmiştir. Narsist sana ghosting uyguladığında ne yapar? Tahmin ettin mi? Sana ghosting uyguladığında başka narsistik bir kaynağı aktif hale getirir. Daha sonra o kaynağı ghosting uyguladığında sana dönüp seni aktif hale getirir. Gel de kafayı yeme. Narsistin birden fazla narsistik kaynağı vardır. Tıpkı senin evinde birden fazla pil bulunduğu gibi. Ve bu kaynak öyle kolayca elden çıkarılmaz, bazen öyle görünse de. Narsist kurbanı buna müsaade ederse, kendisini terk edip acılar içerisinde geri bıraktığında beklemede olan bir kaynağını yeniden aktif hale getirir. Gelelim narsistin ghosting uyguladığında içinde neler olup bittiği sorusuna. Bu çok meşru ve heyecan verici bir soru aslında. Tabi bu neden ghosting uyguladığına da bağlı. Güç elde etmek için kullandığında zerre bir şey hissetmez. Sadece entelektüel bir biçimde senin acı çektiğini ve ileride bunun ona getirisi olacağını biliyor. Üzerinde güç sahibi olmanın keyfini çıkarıyor. Sen yatağında ağlarken. Aynı zamanda senin kırgın ve çaresiz olduğunu hissediyor. Bunu başardığı için kendisine takdirli pek iyi notunu veriyor. Çünkü bu sayede geri geldiğinde kedi gibi olacak ve her istediğini yapacaksın. Yeter ki bir daha gitmesin. Orta sıcaklıkta uzun süre yavaş yavaş pişen bir çorba gibi düşün. Neticesinde lezzetine doyum olur mu? Bu arada senin dünyan yıkılır. Tüm korkuların, bilhassa terk edilme korkuların devreye girer. Bu korkuların sen bilmesen de çocukluğundan kalma. Annesi veya babası tarafından ansızın terk edilen bir çocuğun hissettiği duygu gibi. Bu şekilde büyük bir hüzün duyar ve seni neredeyse çıldırtacak baygınlık hissine kapılırsın. Hüzün burada öfkeyle de karışabilir. Aynı zamanda yanlış bir şey mi yaptım sorusuyla boğuşur durursun. Tüm bu duygu kokteylinin bir vanası yoktur açıp boşaltasın. Ve bunun müsebbibine ulaşamıyorsun bile. Toz oldu gitti ve yüzleşmemekte ısrarlı. Bu ulaşılmazlık senin hüznünü daha da arttırır. Bu sancıların dinmesi için boş bir araziye çıkıp bağırasın gelir. Sen bu şekilde azap çekerken narsist perde arkasında ipleri oynatır. Bana sorarsan bu durumdan çıkman için tek bir çare var. O da bunun seni tam da istediği yere getirebilmesi için uyguladığı bir teknik olduğu bilincine varmandır. Nerede bulunuyorsun peki? Onun aşağısında. Burada aslında tek bir duygu meşrudur.
Öfke. Öfke seni hünerli kılar ve depresif olmanı önler. Öfkenin her zaman hoş bir şey olduğunu söylemiyorum. Senin kendine acımanın önünü keser. Öfke sınırlar koyman ve hatayı kendinde aramaman anlamına gelir. Olayları net görmene vesile olur. Aynı zamanda öfke, narsistle yeniden karşılaştığınızda acı çekmeye hazır vaziyetinin bittiğini ifade eder. Sorun sen değilsin ki. Kendisine yanlış yürüyen nelerin olduğunu sorması gereken de sen değilsin. Bunu narsist yapmalı. Bu arada öfkeyle git, ağzını burnunu kır, falakaya yatır veya tekmele demiyorum. Bunun adı şiddet. Öfkeni narsiste karşı belirli bir duruş sergilemek için kullan. Bu öfke kendine şunu söylemen olsun. Ben senin gibi insanlardan uzak duracak kadar kıymetliyim. Sevgimi ayaklarla çiğneyen insanlardan uzak duracak kadar kendimi yeterince seviyorum. Şimdi ve gelecekte. Ve kendime senin gibi insanların sinsi oyunlarına neden kandığımı soracağım. Narsistin tanışma aşamasında yolladığı tüm uyarı sinyalleri gözünden kaçmış olmalı. Aksi durumda bu kadar şaşkın olmazdın. Hangi uyarı sinyallerini gözden kaçırdığını sor kendine. Narsist seninle sadece her şeyin onun istediği gibi ilerlediğinde mi irtibata geçmek istedi? Narsist yaptığı ve söylediği hiçbir şey için sorumluluk almak istemiyor muydu? İşte tüm bu sinyalleri kendine karşı dürüst olmuş olsaydın görebilirdin. Fakat narsistle bu durumu yaşamış olman kendi hakkında sana çok şeyler öğrenme fırsatını sunar. Hayatında sana saygı duyan ve seni seven insanları hak ediyorsun. Senden kendini terk etmeni bekleyen insanlar değil. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.